İhvan politikası nedir? İhvan. İhvan anlayışı nedir Allah aşkına? Bozulma nereden başladı? Bozulma Akdeniz'den bir tekneyi bindirip vatandaşları Marmara'ya, İsrail'e göndermeyle başladı. Yani bir hareket olarak söylüyorum. Daha önceden başladı ama Mavi Marmara'yla gittiler oraya.
Mavi Marmara gemisi.
Gidilmemesi gerekirdi. İsrail geldi, açık denizde vurdu ve oradaki vatandaşlarımızı öldürdü. Kıyamet koptu. Erdoğan basın toplantıları yaptı. Meydanları okudu. Sonra ne oldu? İsrail bir vakfa para verdi. Her şey bitti. Her şey. Her şey bitti. Tazminat dediler. Tazminat demem dedi. Ben ödemem tazminat dedi İsrail. Ben tazminat ödemem. Siz bir vakıf vereceksiniz. Ben oraya para bağışlayacağım. O vakfa bağış yapacağım dedi. Ve bu sözleşmeyi gece yarısı meclisten geçirdiler vatandaşlar duymasın diye. Birinci satış noktası odur. Ne istiyorsun ya? İhvan'ın şeyini, İhvan'ın logosunu kendi partilerinin logosu haline getirdiler. İhvan dediğiniz nedir ya? Nedir ihvan dediğiniz? Bize şunu söylüyorlar. Sizin için PKK neyse bizim için de ihvan odur diyorlar. Bu kadar açık. Terör örgütü ilan etmişler. Şimdi onlar kalkıp PKK'yı desteklerse biz kızmıyor muyuz? Sen de kardeşim neden ihvanı destekliyorsun? Orta Doğu'nun halifeliğine soyunuyorsun. Orta Doğu'nun. Ben Orta Doğu'nun halifesiyim. Buyur bakalım, git bakayım nasıl halife oldun?